Kasım ayı yaklaşıyor ve hepimiz biliyoruz ki bu dönem e-ticaret şirketleri için en hareketli dönemlerden biri olacak. İndirimle birlikte talep artarken bir yandan da rekabet artıyor olacak. Ancak artan rekabetle birlikte bazı şirketlerin de oyun dışı kaldığını görüyor olacağız. Ancak oyunda kalan şirketler reklam bütçesini en yüksek olan şirketler de olmayacak. Bu şirketler reklam bütçesini en akıllı, en verimli şekilde yöneten şirketler olacak. Şöyle düşünün. Google ve Meta algoritmaları tüm reklam verenler için aynı metodolojiyle çalışıyor. Sizin için trend olan ürünler muhtemelen rakibiniz için de trend olan ürünler ve aynı reklam alanında gösterim kazanmak için rekabet halindesiniz. Satış potansiyeli yüksek bu reklam alanında yer edinebilmek için stratejilerinizi özelleştirmek durumundasınız. İşte bu noktada ekibinizin ihtiyacı olan bir çözümden, veri analiz platformu Heybooster'dan bahsetmek istiyorum. Reklamlarınız hangi ürünlerde ön plana çıkıyor? Trend olmasına rağmen yeterli gösterim fırsatı bulamayan ya da rakiplerinize göre fiyatı yüksek kaldığı için satış ürünleri düşük olan ürünler hangileri gibi gibi onlarca sorunun cevabını heybooster üzerinden edinebiliyorsunuz. Sadece ürün satış performansı da değil, Google ve Meta kampanyalarınızın performansını arttıracak öneriler, bütçe alokasyonu gibi gibi onlarca çeşitli analiz de heybooster üzerinde mevcut. Türkiye'de seksenden fazla e-ticaret markasının kullanmaya başladığı heybooster hakkında daha fazla bilgi almak için sitemizi ziyaret edebilir, referanslarımızı inceleyebilir, birlikte geliştirebileceğimiz projeler üzerine sohbet etmek isterseniz de bizden toplantı alabilirsiniz. Görüşmek dileğiyle.